Şimdi x kare eksi 2x eksi 3 bölü x kare eksi 1 küçük eşittir 0 diyor. Şimdi üst taraftaki fonksiyon ve alt taraftaki fonksiyonu ayrı ayrı olarak alacağız. Şimdi üst tarafta ne var? X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. İkinci dereceden denklemi 0 eşitliyorsunuz. Daha sonra ne yapacağız? X'e x, 3'e 1. Eğer bu x karenin katsayısı 1 ise bu eksi 2'nin işaretini bu 3'e 1'den en büyük olana ver. Yani 3'ün eksi olur, eksi eksi artı olur. İçler dışlar yaptığında eksi 3x artı x ne yaptı? Eksi 2x yaptı mı? Yaptıysa tuttu fırlattı diyorsun. X eksi 3 x artı 1 eşittir 0. Buradan kök ne geliyor? Her ikisini 0 eşitlersen 3. Buradan ne geliyor? Eksi 1. Kökleri şöyle kare içine al ki dikkatinden kaçmasın. Daha sonra bu arkadaşa geldik. Bu arkadaş ne diyor? X kare eksi 1 eşittir 0 yapacağız. Arkadaşlar bunu nasıl çözeriz? Eksi 1 karşıya atarsak 1.
Biri karşıya atarız.
Neyin karesi 1 yapar?
Eksi 1 veya 1'in.
Aynen öyle. Bunları da alıyorsunuz. Şimdi bu eşitsizlik pay ve payda bir arada olduğu için bunu bütün olarak değerlendirmemiz lazım. X'i çiziyoruz. En küçük eksi 1 var. Sonra 1 var. Sonra 3 var. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi kökleri bulduk. Alt taraftaki yani paydada bulunan kökler bizi ne yapardı?
Tanımsız yapardı.
Tanımsız yapardı. Tanımsız yapanlar kimler? 1 ve eksi 1. O zaman bunlara iki çizgi atalım şöyle. Tanımsız yaptı. 3 herhangi bir sıkıntısı yok. Bunu tek çizgi yapıyoruz. Şimdi dikkat edersen arkadaşlar hem burada eksi 1 buldun hem burada eksi 1 buldun. Bir tanesi bile bizi tanımsız yapıyorsa arkadaşım onu çift çizgi yapacaksın. Anlaştık. Gel gelelim şimdi neye? Kaçar tane var ve ona göre tek kat mı çift kat mı ona bakalım. Eksi 1'den kaç tane var?
2 tane.
1, 2. Yani çift kat, yani 2 yuvarlak. Doğru mu? Sonra ne diyor? 1.
Birden
Bir tane. 3. Bir tane.
Bir tane.
Tamam. İşaretleri yerleştirdik. Tek kat çift kat yerleştirdik. Şimdi ne yapacağız? İşarete bakacağız. Şimdi buraya geldiğimizde en baştan buradan alıyorum. Ne diyor bana? X kare. X karenin işareti.
Artı.
X karenin işareti.
Artı.
Artı bölü artı ne yapar?
Artı.
Tek kat.
Eksi.
Tek kat.
Artı.
Çift kat.
Artı.
Artı.
Artı. Çok güzel. Şimdi benden ne istiyor?
Küçük olanı.
Sıfırdan küçük ve eşit istiyor. Dikkat dikkat, tamam mı?
Hı hı.
Sıfırdan küçük ve eşit istiyor. Bakalım şimdi sıfırdan küçük ve eşit yaptığı için boyayalım. Sıfırdan küçük olan yer neresi?
Burası.
Eksi 1.
Doğru mu? Başka var mı sıfırdan küçük yapan yer?
3.
Şimdi 3'ü alabilir miyiz? 3 nerenin köküydü? Yukarısının köküydü. O yüzden bak tek kat, pardon tek çizgi gördün mü? O yüzden bunu alabilirsin. Peki 1 alabilir misin?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Tanımsız yapar.
Evet, burada bak tanımsız yaptığı için bunu alamayız.
Eksi öyleyse.
O zaman bizim buradaki çözüm kümemiz ne olur arkadaşlar? 1'den 3'e kadar 3 kapalı dolu olduğu için dikkat et. 1 açık. Yani
Ceyhan.
Ceyhan. X eksi 1 çarpı x kare eksi 2x eksi 3 bölü eksi x artı 1 büyük eşittir 0. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi soruya baktığında kökleri bulmam lazım. X eksi 1'i vermiş. Buraya 0 eşitlememiz lazım. Buraya da 0 eşitlememiz lazım. Bir de buraya 0 eşitlememiz lazım. Doğru mu? Eşitleyelim. Birinciden başlayalım. X eksi 1'i 0 eşitlersen x kaç yapar? 1. Sonra x kare eksi 2x eksi 3'ü 0 eşitlersek x, x 3'e 1 eksi artı içler dışlar yaparsak buradan eksi 3x artı x'ten eksi 2x geldi. Fırlat. X eksi 3'e x artı 1 eşittir 0. Buradan x 3, buradan x
Eksi 1.
eksi 1. Bunları da yuvarlak içine alalım. Daha sonra aşağıda ne var? Eksi x artı 1 eşittir 0 var. Buradan da x ne gelir? Yine 1. Başka kaldı mı? Yok. Hemen tabloyu yapalım. X olarak baktığımızda en küçük eksi 1 var. Sonra 1 var. Sonra 3 var. Doğru mu? Şimdi paydada olup beni tanımsız yapan var mı?
1.
1. 1'i o zaman çift çizgi yaptım. Diğerleri o zaman tek çizgi. Sonra kaçar tane var ona bakalım. Eksi 1'den kaç tane var?
Bir tane.
Bir tane tek kat. 1'den kaç tane var?
İki tane.
Çift kat. 3'ten kaç tane var?
Bir tane.
Tek kat. Şimdi sıra geldi işaretlere. Buranın işareti ne?
Artı.
Artı. Buranın işareti?
Artı.
Buranın işareti?
Eksi.
Eksi. O zaman artı çarpı artı bölü eksiden sonuç eksi mi yapar? En sağdan eksiyle başlıyorsun.
Evet.
Eksi. Tek kat.
Artı.
Çift kat.
Artı.
Tek kat.
Eksi.
Eksi. Şimdi gelelim benden ne istediğine. Bu diyor ki bana sıfırdan büyük ve eşit olanlar. Bakalım. Sıfırdan büyük yani pozitif olanlar. Burası.
Bir de eşitlik istiyor. Eşit olanlar neresiydi? 3 var. Eksi 1 var mı? Var. Peki 1 var mı?
O yok.
Yok. 1 almayacağız. Aslında 1 olmasa burası çok güzel gidiyormuş, değil mi? Ama 1'i alma diyor.
Hı hı.
O zaman ben de şöyle desem. Çözüm kümesi desem. Aslında eksi 1'den 3'e kadar kapalı aralık çok güzelmiş. Ancak bozan birisi var. Onu çıkarayım. Kim o? 1. Yani Adana. X eksi 2'nin 4. kuvveti çarpı x artı 5 bölü x eksi 1 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi x eksi 2 üzeri 4 var. Bunun köküne bakalım arkadaşlar. X eksi 2 üzeri 4 eşittir 0. O zaman burası ne yapması lazım? 0 yapması lazım. X eksi 2 0 ise x buradan 2. Gelelim buna. Burada da x artı 5 eşittir 0 ise x eşittir eksi 5 ikinci kök. Bir de buna gelelim. X eksi 1 eşittir 0 ise x eşittir 1. Doğru mu? Şimdi tablo yapacağım. Neler var? En küçük eksi 5, sonra 1, sonra 2. Beni tanımsız yapan bir sayım var mı? X eşittir 1.
Bir var.
Aynen. Buraya o zaman çift çizgi. Buna tek çizgi. Buna tek çizgi. Doğru mu? Sonra gelelim tek kat çift kat olayına. Eksi 5 kaç tane var?
Bir.
Bir tane olduğu için tek.
Tek kat.
Gelelim 1'e. 1'den kaç tane var?
Tek kat.
Tek kat bir tane. Gelelim 2'ye. 2'de buradan bir tane var gözüküyor.
Çift.
Ancak buradaki 4 üssü bu sayıdan 4 tane olduğunu bildirir ve çift kat yapar. Tamam.
Tamam.
Sıra geldi neye?
İşaret.
İşaret. Bir sayının pozitif üssü daima
Pozitif.
pardon, özür dilerim, pozitif çift sayı üssü daima pozitiftir. Burası pozitiftir.
Pozitif.
X eksi 1 de pozitiftir. Pozitif, pozitif, pozitif sana pozitiflik yapar. Çift katsa,
İşaret değişmez.
tek katsa,
Değişir.
Değişir.
tek katsa değişir.
Değişir.
Şimdi bizden ne istiyor?
Değişmez.
Küçük eşit olmasını istiyor. Küçük diyor. Bakalım. Küçük neresi? Burası.
Burayı alacağız küçük. Şimdi eşitlik konusuna gelelim. Eksi 5 alabilir miyim? Eşit 0.
Evet, alırım.
Alırız çünkü bizi tanımsız yapmaz. Peki 1 alabilir miyim?
Hayır.
Hayır. 2 tane çubuk var.
Hayır.
Tanımsız yapıyor. Olmaz. 2 alabilir miyim?
Evet.
Evet. Hiçbir sıkıntı yok.
Alabiliriz de.
O zaman diyorum ki benim çözüm kümem eksi 5'ten 1'e, eksi 5 aldığım için kapalı 1 açık. 1 de 2 var. O yüzden birleşim 2 diyoruz.
2. Kapalı.
X eksi 1'in mutlak değeri bölü x kare eksi 5x artı 6 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diyor. Burada bize farklı gelen bir mutlak değerli ifade var. Mutlak değerli ifade arkadaşlar bize ne yapar? Daima pozitif sonuç verir. İçerisinde 0 olarak eşitleyebilir miyiz? Tabii ki de eşitleyebiliriz. Oradan da bize bir ne gelir? Kök gelir. Tamam. Ne yapacağız? Bu mutlak değer içerisindeki ifadeyi bir kere eşitleyelim sıfıra. Ne gelir buradan? Bir kökü. Aşağıda ne geliyor? X kare eksi 5x artı 6 eşittir 0. X x 3'e 2 eksi eksi. İçler dışarı yapalım. Eksi 3x eksi 2x eksi 5x yapar. Ortadaki ifade tuttuğuna göre x eksi 3 çarpı x eksi 2 eşittir 0 yaparız. Buradan x 3 gelir. Buradan x 2 gelir. Doğru mu?
Hı hı.
Sonra ne yapacağız? Değerlerimizi bulduğumuza göre işaret tablomuzu yapalım. Yerlerine koyuyoruz. 1, 2, 3. Bizi tanımsız yapan 2 ve 3 değeri var. Onları çift çizgi yapıyoruz. Biri tek çizgi yapıyoruz. Her birinden kaçar tane var?
Bir tane.
Birer tane var. Şimdi işarete baktığımızda mutlak değer daima bize pozitif verir. Aşağısı da pozitif. Pozitif, negatif, pozitif, negatif olur. Doğru mu?
Hı hı.
Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Birden,
Mutlak değerden bir de eksi olarak çıkması mı?
evet, mutlak değer bize burada daima pozitif veriyordu. Yani bir kökünden küçük bile alsanız siz o değeri yine yukarısı bize yine pozitif verir. Dikkat etmemiz lazım. Tamam. O yüzden biz buradaki bir kökünü aslında almıyormuş gibi düşünmemiz lazım. Yani çift katlı kökmüş gibi düşünmek gerekiyor. O yüzden burası aynı işaretle devam ediyor. Mutlak değer içindeki kök olduğundan dolayı. O zaman negatif olarak küçüklük istediğinden dolayı sadece biz şurayı alıyoruz.
Ne oluyor? 2'den 3'e ikisi de açık oluyor. Eşitlik istediğinden dolayı 2 ve 3 alamıyorum paydada. Ancak bir değeri beni 0 yapabildiği için bir değerini ayrıyeten alıyorum. Cevabım A oluyor.
Oluyor.
Pardon, E oluyor. Özür dilerim. A olmuyor. A olmuyor, E oluyor. Tamam.
<laughs>
Tekrar söylüyorum. Mutlak değer içerisindeki kök bizim kökümüz. 0 yapan bir değerimiz. Ancak mutlak değer tanım itibariyle de çift katlı köke müsait, yani ne girerse girsin pozitif çıktığından dolayı, yani geçirgenliği olan bir kök. O yüzden biz bunu tabloda yerine yazmıyoruz. Anlaştık mı?
Evet.
X eksi 4'ün mutlağı çarpı x artı 1 bölü x artı 2 üzeri 6 çarpı x eksi 3 üzeri 7 küçük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi x eksi 4 mutlak değer. X eksi 4 eşittir 0. Ne yapar? X eşittir 4. Bu bir köktür. Ancak tabloda yazmamıza gerek yok. Buraya yazalım yanına. Tabloya yok. Sonra x artı 1 var. X artı 1'i 0 eşitlersek x eşittir eksi 1. Buradan bir kök geldi. Sonra ne var? X artı 2 üzeri 6 eşittir 0. Buradan x artı 2 0 eşitlersek x buraya ne gelir? Eksi 2. Ancak bundan kaç tane var? 6 tane var. Dikkat. Sonra x eksi 3 üzeri 7. Bunu 0 eşitleyeceğiz. X eksi 3 0 ise x de buradan 3 var. Peki bu 3'ten kaç tane var? Dikkat ediyoruz. 7 tane var. Sonra tabloyu yapıyoruz. X tablosunu. Diyoruz ki en küçük eksi 2, sonra eksi 1, sonra 3. 4'ü yazmaya gerek yok. Yazsak bile çift kat olarak vermemiz lazım. O yüzden indiriyoruz. Paydada olanlar eksi 2 ve 3. Bunlara çift çizgi. Eksi 1 yukarıda olduğu için tek çizgi. Eksi 2'den 6 tane var. O zaman çift katlı. Eksi 1'den 1 tane var, tek katlı. 3'ten 7 tane var, tek katlı. Sonra sıra geldi işarete bakalım.
Mutlak değer dışarı daima pozitif. Burası pozitif. Bir sayının çift üssü daima pozitif. Sayının tek üssü kendi işaretine bakar. İşaret pozitif olduğu için pozitif ikinci kuvveti yine pozitif. Buradan bize pozitif. Tek kat eksi. Tek kat artı. Çift kat artı. Ne istiyor? Sıfırdan küçük ve eşit. Sıfırdan küçük olduğu yer burası. Eşit olduğu yer arkadaşlar. Paydayı tarımsız yapanları alamayacağımız için sadece burası. O zaman burada benim çözüm kümemde bana kaç farklı tam sayı değerini soruyorsa şöyle yapmam lazım. Eksi 1'i bir kere alıyorum. Sonra arada ne var? 0, 1, 2. 3 alamam. O zaman toplam 4 tane benim tam sayı değerim var diyoruz. X eksi 1 bölü 2 eksi x büyüktür 0. 1 bölü x kare eksi 9 küçüktür 0. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi burada bize iki tane eşitsizlik vermiş. Bunu bir sistem olarak görmemizi istiyor. Ve bu ikisinin ortak çözümünü istiyor arkadaşlar. Bu soruları yaparken önce şunu yapacağız. Öncelikle ayrı ayrı bulacağız köklerini. Daha sonra ortak bir tablo yapacağız. Şimdi yukarıdakine bakalım. Sadece yukarıdaki olduğunu düşünelim. Ne olur? Köklerini alırsak. Buraya 0 eşitleyeceğiz. Buraya 0 eşitleyeceğiz. X eksi 1 0 ise x buradan 1. 2 eksi x 0 ise x buradan 2. Doğru mu? Yukarıdaki işimiz kaldı mı? Köklerin hepsini bulduk. Aşağıya geçtik. 1 bölü x kare eksi 9. Yukarıdan kök gelir mi bize? X'li bir ifade var mı?
Yok.
X'li bir ifade olmadığı için kök yok. Aşağıya bakıyoruz. X kare eksi 9 eşittir 0 ise x kare nedir? 9. Buradan ne gelir? X 3 veya eksi 3 gelir.
3 veya eksi 3.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Şimdi yukarıdaki kırmızı aşağıdaki mavi olarak yazdım. İki tane denklem eşitsizlik var. Bunları eşitsizlik sistemi olarak düşüneceğiz. Bak şimdi. X'i yazdım. Kökler neler? Küçükten büyüğe bakalım. Hatta bunları yeşille yazalım buraya.
Eksi 3, 1, 2, 3. Doğru mu? Şimdi bizim iki tane eşitsizliğimiz var. Nedir onlar? Şuna A eşitsizliği diyeyim. Şuna B eşitsizliği diyeyim. Tamam mı? Bu A eşitsizliği, bu da B eşitsizliği olsun. Şimdi A'nın kökleri neler? 1,
1 ile 2.
diğeri 2.
2.
Ama 2 aşağıda olduğu için
Tanımsız.
tanımsız. Tamam. Kaçar tane var? Birer tane var. İkisi de tek katlı. Bak B'ye geçmedim, gördün mü? B beni ilgilendirmiyor. Alttakine bakıyoruz. B eşitsizliğine. O eşitsizliğin kökleri neler? 3 ve eksi 3. Çiziyorum. İkisi de aşağıda olduğu için bizi ne yapar? Tanımsız yapar. İkisine çift çizgi. Kaçar tane var? Birer tane var. Şimdi yukarıdakini kırmızıyla yazmıştım. Yukarıdaki benden ne istiyor? Sıfırdan büyük olmasını istiyor, değil mi? İşaretlere bakalım.
Hı hı.
Burası artı, burası eksi. O zaman artı eksi ne yapar?
Eksi yapar.
Eksi. Burada herhangi bir kök var mı 3'te? Yok.
Yok.
Aynen devam. Eksi. Tek kat olursa?
Artı.
Tek kat olursa?
Eksi.
Eksi. Eksi. Ne istiyor dedik bizden? Sıfırdan büyük olmasını. Yani şurayı mı istiyor bizden?
Hı hı.
Sonra alttakine geçelim. Alttaki ne diyor bize? Yukarısı 1 yani pozitif zaten. Aşağısı x kare eksi 9 işareti, bunda pozitif. Pozitif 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 yaptı. Pozitif tek kat, eksi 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 tek kat
Negatif. Artı.
artı. Bu ne istiyor bizden? Bu da sıfırdan küçük olmasını istiyor. Sıfırdan küçük olan yerler neresi? Doğru mu? Bunları çizdik.
Doğru.
Şimdi eşitsizlik sisteminden kastı şu, ortak olarak bakmam gerekiyor ya. İkisinin de ortak olarak benim boyadığım bölge neresi?
1 ile 2 arası.
Aynen bak şu aralık. Şu aralık benim ortak olarak boyadığım yer. Yani neresi? 1 ile 2 arası. Şimdi burada dolu ancak burada boş olduğu için boş almak zorundayım. Dolu boş olduğu için burada boş almak zorundayım. Yani cevabım benim nedir? Bolu 1 ile 2 açık aralığı. 2 bölü x artı 3 küçüktür 0. X eksi 2 bölü x büyüktür 0. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir diyor. 2 bölü x artı 3 diyor. 2'den kök gelir mi? Gelmez. X artı 3'e bakalım. X artı 3'ten kök ne gelir?
Eksi 3. Yukarıkinin kökü belli. Eksi 3. Şimdi aşağı inelim. Aşağıda hem yukarıda hem aşağıya bakacağız. X eksi 2'den ne gelir? 2.
2.
Aşağıdan ne gelir? X eşittir 0. Direkt geldi zaten bak. Gördün mü? Sonra tablo yapalım. X tablosunu yapıyoruz. Küçük olan eksi 3, 0, 2. Buna A diyelim. Buna B diyelim. A, B. Şimdi A eşitsizliğinin kökü eksi 3. Doğru mu? Ama nerede? Eksi 3 aşağıda. O yüzden çift katlı. B eşitsizliğinin kökleri 2 ve 0. 2 yukarıda tek çizgi ama 0 aşağıda olduğu için çift çizgi. İşarete geldiğimizde ise A'nın üstteki işaretine artı, aşağıdaki işareti artı, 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 artı ile başlayacağım. Kök eksi 3 bir tane var.
Yuvarlak koymadık.
Evet. Eksi 3'ten bir tane var. Eksi 2'den bir tane var. 0'dan da bir tane var. Artı ile başlıyorum. Artı, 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 tek kat, eksi. B eşitsizliğine baktığımda işaret artı, aşağıda da artı, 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 tek kat, eksi, tek kat, artı, artı. Yukarıda bizden ne istiyor? Küçük olmasını istiyor. Sıfırdan küçük olan yer A'da neresi? Burası. B'ye geldiğimizde ne istiyor bizden? Sıfırdan büyük istiyor. Sıfırdan büyük olan yer neresi?
Artılar.
Burası, burası, burası. İkisinin de ortak geçtiği yer neresi sadece?
Eksi sonsuz eksi 3.
Şu aralık değil mi?
Hı hı.
Şuradan şuraya. Yani eksi sonsuzdan eksi 3'e. Sonsuz daima açık. 3 zaten arkadaşlar burası açık olduğu için A'da. Burası da açık. Eksi sonsuzdan eksi 3'e cevap Ceyhan. X eksi 2 bölü 3 eksi x küçük eşit 0. 4x eksi x kare büyüktür 0. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir diyor. X eksi 2 bölü 3 eksi x. Yukarı 0 eşitleyeceğiz. Aşağıya 0 eşitleyeceğiz. X eksi 2 0 ise x buradan 2. Kök 1. 3 eksi x 0 ise x buradan 3. Kök 2. Aşağıya baktığımızda ikinci denklemde 4x eksi x kare eşittir 0 yapacağız. Sonra ne yapacağız?
X parantezine alacağız.
Süpersin. 4 eksi x parantezine alıyorum. Buradan ne gelir? X eşittir.
1.
Buradan ne gelir?
4.
X eşittir 4. 4 tane kök var. 2'ye 2. A diyelim, B diyelim. Çizdiğimde en küçük bakıyorum 0, 2, 3, 4 görüyorum. A, B. A eşitsizliğinin kökleri 2 ve 3. 2 yukarıda tek çizgi, 3 aşağıda çift çizgi. Kaçar tane var? Birer tane var. O zaman birer tane yuvarlak koyalım. B eşitsizliğine geçiyorum. B eşitsizliğindeki kökler 0 ve 4. Burada arkadaşlar tanımsız yapacak bir durum var mı? Payda var mı?
Yok.
Yok. O yüzden direkt tek çizgi. İkisinden de birer tane olduğu için birer tane yuvarlak koyuyorum. Gelelim işarete. X eksi 2'de işaret artı, 3 eksi x'de işaret eksi. Artı eksi, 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 artı, eksi, eksi. B'ye geçiyorum. B'deki işaret nedir arkadaşlar? En yüksek derece 2 olduğu için işareti eksi. Eksiyi koyuyorum. Tek kat artı, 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 tek kat. Benden ne istiyor? A'nın küçük ve eşit olduklarını. A'nın küçük ve eşit olduklarını. Küçükler neresi? Şurası. Şurası. Eşit istiyor. Hangileri? 2 eşit. 3 eşit ama 3 alabilir miyiz?
Alamayız.
Payda da olduğu için tanımsız yapar, alamayız. İkinciye geçiyoruz. B'de. B'de ne diyor? Sıfırdan büyük al diyor. Sıfırdan büyükler bunlar. Herhangi bir eşitlik olmadığı için sıfır değerlerine bakmıyorum. Ortak çözüme baktığımızda ise ne görüyoruz? Şu aralıkta ikisinde olduğunu görüyoruz. Bir de şu aralıkta ikisinin olduğunu görüyoruz. Öyleyse nasıl yazıyoruz? Diyoruz ki çözüm kümesi 0'dan 2'ye 0'ı alamayız. Bak burası boş. Ama 2'de hem burası dolu hem de burası dolu olduğu için köşeli parantez. Birleşim 3'ten 4'e kadar 3 burası boş olduğu için boş. 4'te de alt taraf boş olduğu için boş. O zaman cevabım Edirne.